Herkese merhaba. Ee, yepyeni taklitlerle karşınızdayım bugünlük. Öncelikle Recep Tayyip Erdoğan'ın taklidiyle başlamak istiyorum. Ya zaten gelmezsen gelme. Bize milletimiz yeter. Sırada Selahattin Demirtaş'ın taklidi var. A K P şunu bilmelidir ki H D P var olduğu müddetçe sen başkan olamayacaksın. Seni başkan yaptırmayacağız. Seni başkan yaptırmayacağız. Şimdi de Bülent Ersoy'un taklidine geçiyoruz. Bu davette çok naçizane, çok mütehassır, münasır, çok münasip, hatta çok müteahhit oldum. Ah, ah, ah. Şimdi de Fatih Terim'in taklidine geçiyoruz. Ee, oyun kurgusunda Hakan, bunları soyunma odasında belirtmem gerekiyor. Yani o topu ver oradan oraya yani. Biz e, açık futbol oynuyoruz ama ne, Türkiye'deki bu durum yani neler önümüze götürecek pek bilemiyoruz yani. Bakalım her şeyi neler gösterecek pek göremiyoruz yani. Hakan orada topu atabilseydi çok iyi olurdu yani. Şimdi de Nihat Doğan'ın taklidi var. Bir insan iki şekilde doğar. Bir, sezeryanla doğan. İki, normal doğan. Üçse Nihat Doğan. Şimdi de Ahmet Çakar'ın taklidi var. Galatasaray, açıkça belirtiyorum, Rijkaard, Frank Rijkaard döneminde bu futbol örgüsüyle pek iç açıcı sonuçlar getiremeyecek. Yani Galatasaray yönetimi çok göreceğiz önümüzdeki günlerde. Bakalım neler yapacaklar. Gerçekten çok merak ediyorum yani. Merak etmiyor da değilim yani. Bakacağız yani. Şimdilik bu kadar.